Bak girdim tamam, kaydı açtım sayıyorum. Sanıyorum. Lan 2 saattir kaydı açmamışım. Kaydı. Bakın. 41 dakikadır kaç video çektim ve hiçbirinde kaydı açmamışım. Hiçbirinde. Gerçekten değilim. Neyse. 1-0 öndeyiz. Neyse artık buradan başlayacağız. Neyse. Ferdi Szymański. Post Ferdi nefis bir aradan. Ferdi sokuldu içeri. Ferdi Kön. Ne yaptı lan? Neyse ilk yarı bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim şöyle. Hop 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 hop. Geç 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 geç. İçerideyiz. Serdar. Oy. Barış. Posu Icardi. Icardi. Icardi ve gol. 9 numara formasıyla Mauro Emanuel Icardi. Icardi. <laughs> Icardi. Ne diyorum lan ben? Burada nefis pas ve Icardi'de nefis bir şekilde tamam. Yok bacak arasında mı yemiş? Şu pozisyon gibi. Yani daha edit bilmiyorum ki. <laughs> Niye ben öyle bir şey yaptım? Neyse. Tadic, Kon'un nefis müdahale. Kan ne yaptım be? Serdar. Ferdi. Çaper. Serdar. Chico. İsmail, Mertens. Icardi. Mertens. Icardi ne diyor şimdi? Icardi Osayi gelmişti. Kerem. Kerem arkaya doğru, Kaan'a doğru. Kaan. Vallahi ben yokum, beni saymayın diyor. Szymański. Fred. Kası Könleş bir de Kerem. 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 Icardi olmadı. Icardi gol. Mauro Icardi. Hemen geçiyoruz. 3 oldu. 3. Dakikayı da göremem ki. 60 görüyormuşum bunu. Lan. Torreira aldı.
Hop. Pası. Nefis bir şekilde. Kan. Arkaya doğru, Kön'e doğru. Kön. Kön. Direkt Kön olmadı. Fred. Olmadı. İsmail. İsmail diyorum, İrfan Can. İsmail. Edin Dzeko. Dzeko. Nelson. Berkan. Olmadı Kerem. Mertens. Icardi. Icardi ya. Ah be Mertens. Pası İrfan Can. İrfan Can Köln'den sert bir müdahale geldi. Ne sarı kart çıkıyor. Derrick Köhn'e. İrfan Can içeri gidiyordu. Köln sert bir müdahale yaptı. Ve ondan sonra şey kapatacağım yok. Kamera şaşı. E-futbol videolarında ben olmayacağım. Hihi. E-futbol videolarında ama. Tüm videolarda değil. Sadece futbol videoları. Pası Mauro Icardi koştu. Icardi olmadı be. Arkadaşlar kamerayı yok edip geldim geri. Hadi Demirbay. Şimdi Demirbay'ın ortası. Barış'a doğru, Barış olmadı. Maski Icardi aldı. Icardi olmadı. Rusyon, İrfan Can. Icardi'ye yerine top verdi. Şimdi Fenerbahçe kontra atağa çıkacak. Szymański. Tadic. Tadic. Pası tekrardan Szymański, Nelson. Victor Nelsson. Pas. Mertens. Demirbay çok kötü. Diye Osayi. Kerem olmadı. Dominik Livakovic. Ve maç bitiyor. Maç 3-0 bitiyor. Bir başka maçta görüşmek üzere. Evet. Bir başka maçta milli takımın gururunda. Hepinize tekrardan merhaba. Biz buradayız. Türkler burada. Türkler. Biz buradayız diyor Türkiye. İşte kadromuz böyle. Rakibin kadrosu yani İtalya. Donnarumma. Bla bla bla.
Zaniolo. Şimdi
Daha uyumadın mı lan?
maça geçiyoruz hemen. Türkiye, İtalya. Tabii ki de Türkiye'deyiz. Ve biz burada Eren pası Orkun'a. Orkun'a geçmedi. Nicolo Zaniolo. Orkun pası Hakan. Hakan Kerem'e doğru. Kerem şutun şekilde Acerbi. Acerbi. Lorenzo. Frasetti. Zaniolo. Frasetti. Rapsido. Abdülkerim. Güzel bir şekilde Enes'e verdi pasını. Enes. Enes gidiyor. Enes çekti. Enes gerçek hayatta gibi vurdu, olmadı. Enes şimdi Kerem. Kerem diyorlar. Korner. Şimdi Hakan'la korner kullanacağız. Hakan kullandı korneri. Cengiz'e doğru, Cengiz vuramadı. Son. Eren Elmalı olmadı. Eren pası geçmedi. Orkun hakem faulü belirtiyor. İşte hakem Zaniolo'ya faul olduğunu belirtiyor burada. Sonra Orkun ne yaptım ben diyor. Di Lorenzo kullanacak. Di Lorenzo Enes kesiyordu az daha. Jorginho, Barella, Ya Hakan. Hakan Cengiz'e doğru geçmedi. Di Marco. Donnarumma. Cengiz. Mancini. Chiesa. Di Marco. Di Marco Cengiz kesemedi. Aman. Raptido. Frattesi. Frattesi. Di Marco. Di Marco. Chiesa. Chiesa. Chiesa aman. Bütün Ferdi'nin ayağı kaydı ve Melih'i düşürdü orada. İçin işte Orkun Kerem'e doğru. Kerem gidiyor. Kerem ortası Cengiz dışarıya. Cengiz Ünder. Çok güzel zıpladı ama olmadı. Cengiz.
Şu kadar da şöyle. Acerbi, Mancini, Barella, Jorginho, Frattesi, Salih pası Kerem orada olmadı. Sion, Frattesi, Zaniolo, Eren. Şimdi Kerem. Kerem ortaya doğru Cengiz. Olmadı Cengiz Ünder. Cengiz biraz daha güzel vurabilseydi Cengiz'den güzel bir gol çıkabilirdi. Donnarumma, Mancini, Acerbi, Jorginho verdi pasını Frattesi, aman Salih. Salih pası Enes, o da Kerem'e doğru Kerem, Cengiz direkt. Ne şanslısın Cengiz. Yeter yeter yeter. Mancini, Di Marco, Chiesa, Melih olmadı. Pozisyon. Şimdi Chiesa. Chiesa Melih. Pası olmadı. Barella. Barella. Mancini. Acerbi. Acerbi. Kerem. Acerbi ilk yarı bitiyor. 0-0 İtalya. Türkiye 0, İtalya 0. Maç ilk yarısı diyor. İkinci yarıda görüşürüz. Jorginho, Barella, Barella, Hakan, Cengiz'e doğru olmadı. Donnarumma, Acerbi. Acerbi, Donnarumma, Morgan olmadı. Gereksiz hata. Nicola Zaniolo. Pas Ferdi'ye. Ferdi. Ferdi gitti. Ferdi. Ferdi'nin ortası. Enes çok kötü vurdu Enes.
Şimdi Donnarumma. Chiesa. Federico Chiesa, aferin Salih. Pas Ferdi'den Cengiz veremedi. Mancini. Frattesi. Salih. Pası Cengiz'e çok kötü Mancini. Kerem geldi şimdi. Kerem, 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 Kerem. Enes. Gol. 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 Enes. Enes Ünal. Enes Ünal. Enes. Enes Ünal nefis gol. Enes Ünal. Nefis gol geldi Enes Ünal'dan. İşte Kerem'in şutu böyleydi. Sonra Enes tamamladı. Jorginho. Jorginho, Enes. Moralimiz bir yerine geldi. Kerem olmadı. Jorginho. Barella. Hakan. Cengiz. Gelmedi. Frattesi. Salih. Pas Kerem'e olmadı. Geçmedi Kerem'e. Salih. Pas Enes. Enes'ten topuk olmadı. Jesse. Enes. Ana koyuyordu. Pasını attı. Barella. Frattesi. Salih. Salih. Cengiz. Kerem'e doğru Lorenzo. Pas geldi Zaniolo. Eren. Eren. Pası Kerem'e doğru, hızlı bir pas. At Donnarumma kullanacak avutu. Acerbi. Frattesi. Salih. Salih. Enes. Hakan kaydı. Donnarumma'nın üstüne doğru. Di Lorenzo. Zaniolo. Aman. Aman Eren. Eren'den sert bir müdahale. Zaniolo sakatlandı. İşte hakem uyarıyor Eren'i. Hemen sağlık görevlilerini çağırdı. İşte burada çalım attı Zaniolo. Eren çok kötü kaydı. Tam bile.
Jorginho. Yo. Frattesi, aman aman. Aman. Aman Melih. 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 Melih'den kritik kurtarış. Merih Demiral. Melih. Harikasın Melih. Melih orada olmasa belki de gol yiyorduk. Kısa köşe vuruşu gibi Ferdi gitti, hemen önünü kapattı. Jorginho'dan orta. Ortaya doğru Mert. Hızlı başlattık. Cengiz. Olmadı. Acerbi. Acerbi. Demeli. Olmadı ve maç bitiyor. 2-0. 1-0. 1-0 kazanıyoruz. Kendi evimizde. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Evet, Tomori. Szymanski arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Video bitsin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, direkt geç, direkt geç. Bir dakika. Bir dakika lan. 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 Oğlum ya. Şimdi kaydı açmayı unutmuşum meğer. Video bitti lan. Neyse. Ya bayağı bir maç yaptık ama siz görmediniz. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz.